Ama Celil Hocam, şimdi bu yığılmalar var ya, hani puan siz çalıştınız, onları biz de paylaştık. Ee, şimdi bu yığılmalar bir takım riskler barındırıyor mu? Yani şu açıdan sormak istiyorum. Arkadaşlarım şey sorusunu çok soruyor. Hani hangi aralıkta tercih yapayım? Şimdi bu ön lisanslara da bu kadar talep varken çok insanın da listesine girecek gibi gözüküyor.
Evet. Evet.
Ee, böyle bir uyarınız var mı hocam? Hani sıralamaları, aralıklar nasıl yapsınlar konusunda?
Aslında şimdi doğrusunu söylemek gerekirse e, bu yıl iki yüz yetmiş puan civarında hem T Y T için söyleyebiliriz bunu hem A Y T e, puanları için söyleyebiliriz. iki yüz yetmişin üzerindeki e, bölümde bir ciddi bir yığılma var. iki yüz yetmişten sonraki e, aşağı doğru indiğimizde önceki yıllarla benzer bir e, dağılım gö- görülüyor.
Hı hı.
Örneğin e, iki yüz elli puanla iki yüz yetmiş puan arasındaki aday sayısına bakıyorum T Y T'de iki yüz on bin kişi. Geçen sene ne kadarmış? Geçen sene iki yüz yirmi yedi bin kişiymiş örneğin.
Hı hı.
Ama işte üç yüz elli puanla üç yüz yetmiş puan arasındaki aralığa bakıyorum. Ee, elli sekiz bin kişi. Geçen sene kırk dokuz bin kişiymiş.
Hı.
Şimdi e, kontenjanlarda çok ciddi bir değişiklik olmadığına göre yani ama
Evet, artış var evet, sağlıkta ama böyle çok oynatacak, zıplatacak artış değil.
evet yani sonuçta e, büyük grup içerisindeki başarı sıraları değerlendirileceği için özel olarak sağlık için, özel olarak mühendislik için, e, işletme için ayrı bir sıralama olmadığına göre bir puan türünün sıralaması içinden bu arkadaşlar çıkarılacağına göre arkadaşlarımızın başarı sırasını veri almaları gerekiyor. Peki ne kadar yukarıdan başlayayım diye soruyorlar.
Ne kadar? Çok yukarılara çıkmak hocam çok da akıllıca değil dedi bu sene için.
Evet. Evet, çok yukarı çıkmamak lazım. Yani en fazla yüzde on civarında yukarıdan başlayabiliriz. yirmi dört tane tercih hakkımız var. Bu yirmi dört tane tercihin üç dört tanesini yukarıdan başlayabiliriz.
Evet.
Ee, işte ne bileyim yedi sekiz tanesi, hatta belki on tanesi kendi başarı sıramıza çok yakın yerlerden olmalı. Geri kalan on tanesi de başarı sıramızdan çok daha aşağılardan olabilmeli. Eğer üniversite olmak istiyorsak.
Evet. İnebildiğimiz kadar da inelim değil mi bu sene?
Evet. Garanti almak lazım, evet.
Hı hı.
Ee,
Yani bu sene lütfen e, temkinli liste yapın.
bu sene aslında adaylar için bir fırsat yılı. Bunu iyi değerlendirsinler. Yani hem sınava girmek, sınavda e, konunun, konu çerçevesi çok azdı.
Hı hı.
Ne bileyim işte baraj düşürüldü, süre arttırıldı. Bu imkanlar gelecek sene olmayabilir.
Evet. O yüzden e, akıllı tercih yapacağız.
Akıllı tercih yapmak lazım.
Akıllı tercih yapacağız hocam.